Ağustos iki bin yirmi beş KEŞAN Erikli Saros Körfezi. Tuz Gölümüz neden yeşil? Çünkü Erikli'nin bütün lağımı bu Tuz Gölü'ne atılıyor. Hiçbir arıtma yapılmadan. Burası aynı zamanda flamingoların yaz boyunca konakladığı yer. Sit alanı burası ama kıyısına kamp kiralanmış. Yeşilin Tuz Gölü'nün böyle yeşil olması tamamen lağım suyu. Bu tarafta flamingo. Tabii ki bu gölün denize bağlantısı var. Şurada ileride köprü var. Bu bağlantıdan bu lağım suları sahilimize geliyor.